Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Can Yaman hayranlarına büyük sürpriz. Yaman umudunu mu yitirdi? Başkası mı? Acaba sonunda gerçek aşkı buldu mu? Günümüzün en popüler ekran yıldızlarından Can Yaman hakkında söylenecek çok şey var. Ama fısıltıdan daha sessiz yayılan gerçekler de var, ama daha da fazlası. Bir çığlıktan daha etkilidir. Ve şu anda dergilerde yankılanan bu sessiz çığlık Can Yaman'ın kalbiyle ilgili. Evet, ilk bakışta şaşırtıcı gelebilir. Ancak iddialar doğruysa Türkiye ve Avrupa'nın en gözde bekarı Can Yaman kalbini biriyle paylaşmaktır. Ve bu sefer sadece bir rol için değil. Aslında içeriden büyüyen bir bağla. Kalabalıkta yalnız adam. Can Yaman için şöhret, her fırsatta gösteriş yapmak, milyonlarca insanın beğenisini kazanacak pozlar vermek değil. Sosyal medyada veya hayran kalabalığının arasında kaybolarak. Onun için şöhret, İçsel yalnızlık, dışarıdan parlayan bir insan olma sorumluluğu. Ama içinde huzurlu bir ruh taşır. Bazen bu yalnızlık ona güç veriyordu, bazen de ona sığınma hakkı verdi. Ve belki de yıllarca tüm bu rollerin, karakterlerin ve kırmızı halılarda Can'ın yüreğinde bir boşluk vardı, gerçek bir aşk, gerçek bir aidiyet. Güzelliğinin arkasındaki gizli dünya şimdiye kadar onun hakkında söylenen her şey yüzeysel hayranlık sözleriydi, çok yakışıklı. Çok etkileyici. Orası bambaşka. Ancak bu ifadeler Can Yaman'ı tam anlamıyla anlatmaya yetmiyor. Çünkü onun gerçek cazibesi, yüreğinin sesinde, bakışının derinliğinde ve sadakatindedir. İnandığı değerlere. O sadece bir film yıldızı değil, o düşünceli bir insandır. Sürekli gelişen, kültürel birikimiyle fark yaratan, dünya çapında bir kişilik. Ekran dışı bir ilişki ve şimdi herkes bittiğini düşündüğünde o yalnızdı, perde arkasında başka bir hayat yaşanıyordu. Söylentilere göre Can Yaman Bir süredir ismini gizlediği özel bir kadınla ciddi bir ilişki yaşıyor. B T. İlişki kırmızı halılarda veya sosyal ağlardaki paylaşımlar. Tam tersine, kamuoyundan uzak, samimi ve derin bir ilişki. Bu gizemli kadın kimdir? Oyuncu mu? Yoksa sanat dünyasının dışından biri mi? Henüz değil. Henüz nihai bir açıklama yapılmadı. Ancak ortaya çıkan bilgiler, bu kadının Can'a huzur verdiğini ortaya koyuyor. Şöhretin verdiği yorgunluğu onunla birlikte unutup, kendini evindeymiş gibi hissetmesini sağlıyor. Hayatındaki en önemli dönüş mü? Yakın çevresinden alınan bilgiye göre Can Yaman, bu ilişkiyi sadece yaşamakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğini bunun üzerine kurmak istiyor. Aslında perde arkasında şöyle bir söylenti var, Can Yaman evlilik hazırlığı yapıyor. Bu söylenti büyük bir sürpriz olabilir ve milyonlarca hayranına bir darbe. Çünkü şimdiye kadar biz bunu hep böyle biliyorduk. Ulaşılamaz adam. Ama şimdi belki de hayatında ilk kez bir kalp bulmuştu. Gerçekten başarmak istediğiniz şey. Gözlerinde gerçek aşkın izleri. Can Yaman'ın.